All day, man. Y'all be here every weekend. All day, man. Y'all be here every weekend, man. You don't never get a chance to rap first. All day, man. Y'all be here every weekend, man. Y'all don't never get a chance to rap first.
Kendini adam say, sen hiçbir zaman değişmedin. Yaptığım parçaların benimkinden iyi sanki. Yazdığım sözler benim yansıtır ruh halimi. Uzak durmama rağmen üstü kapalı diss yedim. Her kıza ayrı şarkı yaptığınız rap değil. Karşıma geçiyorsunuz gerçek bir rapper gibi. Bol giymek şart değil, salak salak konuşmayın. Rap yapmadan önce siz adam olmayı öğrenin. Am için satarsın yarın bir gün kardeşini. Am delisi olmuş lan sizin aptal beyniniz. Am için başladınız zaten, bırakın artık rapi. Girdiğiniz ortamları daha fazla bok etmeyin. Her zaman savaştayım ve her yerde var adım. Bana yetişmen zor senin çok küçük adımların. Darbeyi vurduğum an hafızamda adım kalır. Popun kaşarları gibi sanat için soyunmadık. Ortam için kimilerinin altına yatarsın. Şu an bu haldeyseniz eğer bu benim başarım. Engel olamaz kimsesiz ufacık bir tasarım. Ünlü olmak ya da karı kız değil benim amacım. Neden beni kötülüyorsun eğer sen çok iyisen? Eğer düştüysen boş ver, iyi değilsin benden. Furkan kaybetse bile POW gider hep önden. Unutma adım kalır bir gün çekip gidersem. Neden beni kötülüyorsun eğer sen çok iyisen? Eğer düştüysen boş ver, iyi değilsin benden. Furkan kaybetse bile POW gider hep önden. Unutma adım kalır bir gün çekip gidersem. Ben her rap söylediğimde kulaklarınız çınlasın. Kendini üstad sananların nereden gelir merakı? Anlayan yok hiçbir zaman, hiçbir yerde hiçbir şeyi. Hiç kimse susmaz çünkü bura dedikodu kazanı. Çaktım mı ha pardon, var mıydı beynin? Aynı yerdeyim ben çocuk, peki ya sen neredesin? Amaç karı kız ve biraz tanınmak tabi. Dolayısıyla çocuklar oluşturur rap kitleni. Rap benim ve rap benimle gelişen bir olgudur. 15-6 mini etekli minik beyinleri susturun. Beni görünce nedense yüzü kızarır orospunun. Sence ona buna vermem benim umrumda olur mu? Duydunuz, bundan sonra konuşan olursa arkamdan yavaş yavaş sessiz sakin yaklaşırım arkamdan. Götüne güveniyorsun madem, kaç kişi var arkanda? Erkek olma karşımda, alabilirsin arkanda. Neden beni kötülüyorsun eğer sen çok iyisen? Eğer düştüysen boş ver, iyi değilsin benden. Furkan kaybetse bile POW gider hep önden. Unutma adım kalır bir gün çekip gidersem. Neden beni kötülüyorsun eğer sen çok iyisen? Eğer düştüysen boş ver, iyi değilsin benden. Furkan kaybetse bile POW gider hep önden. Unutma adım kalır bir gün çekip gidersem. Neden beni kötülüyorsun eğer sen çok iyisen? Eğer düştüysen boş ver, iyi değilsin benden. Furkan kaybetse bile POW gider hep önden. Unutma adım kalır bir gün çekip gidersem. Eğer sen çok iyisen, iyi değilsin benden. POW gider hep önden. Bir gün çekip gidersem.